Karaman'da gurbetçi vatandaşın otomobili ile motosiklet çarpıştı. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitenizde. Habere devam edeceğiz ama öncesinde videoyu beğenmenizi, düşüncenizi yorum olarak yazmanızı rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Karaman'da akşam saatlerinde meydana gelen trafik kazasında gurbetçi vatandaşın kullandığı otomobil ile motosiklet kavşakta çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüsü yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Kaza Tahsin Ünal Mahallesi Atatürk Bulvarı üzerinde bulunan kavşakta yaşandı. Edinilen bilgilere göre tatilini geçirmek üzere Hollanda'dan memleketi Karaman'a gelen R O yönetimindeki J J sıfır otuz beş T plakalı Audi marka otomobil, bulvar üzerinde seyir halinde olan T K idaresindeki yetmiş A C D altı yüz seksen sekiz plakalı motosiklet ile kavşakta çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle motosiklet sürücüsü dengesini kaybederek yola savruldu. Yere düşen sürücü yaralanırken çevredeki vatandaşlar durumu hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine kısa sürede polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı motosiklet sürücüsü sağlık ekiplerince olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan sürücünün sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazanın ardından polis ekipleri olay yerinde inceleme yaparken araçlar ise çekici yardımıyla bulunduğu yerden kaldırıldı. Kaza nedeniyle kısa süreliğine aksayan trafik, araçların yoldan çekilmesiyle normale döndü. Yetkililer kazayla ilgili soruşturmanın başlatıldığını bildirdi. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe gruba katılmak istediğinizi yazın. Sizi dahil edelim. Bu ve diğer videolarımız ibrala nokta com sosyal medya hesapları YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala nokta com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz, videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmiş. Teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.